Tiplere bak ya. <laughs> Çok enteresan oldu. Böyle bir maç beklemiyordum ben açıkçası bu haritada. Bak ne güzel yakalamışım burada, değil mi? Tipe bak. <laughs> Herkese selamlar. Tekrar Call of Duty ile sizlerleyim. Önceki videolarda bahsettiğim silahı açtım. COD 4'teki R700'e benzeyen, gerçi pek de benzemiyormuş arkadaş. Eklentileri falan açtım. Garip bir hal aldı. Bu haritada yeni harita. Bir iki kez oynadım. Biraz kafaya yazdık. Adamlar nerede? O ne lan? Ha, bizim adamlar. C'yi almışlar. Nereye gittin? O tarafa mı kaçtın? Yukarıda da birisi var. Allah, vuramıyorum. <laughs> Neyse bu sefer biraz şey yapalım. Çünkü az sayıda adam var. Gerçi geliyorlar. Biraz yeni harita. Burayı da pek aşina değilim. Kaçırabiliyorum bol bol adam. Ne yapıyorsun oğlum? Ben düşman değilim. Grau'yu test etmiş oluruz hem. Silah da güzel bir silah. Warzone'da çok tercih ediliyordu. Gerçi artık farklı bir silah tercih ediyorlar ama. O ne yapıyor orada? Okey. Seni bir vuralım. Şöyle bir sakinleşelim. Şuraya geçelim. Buradan düşman kısmını rahat görüyorum. Şöyle bakalım. Bir tanesi bu tarafta. Bak geliyor, tipe bak. Buradan mı geleceğim? Buradan mı? Seni bir avlayayım. Bir rahatlayalım. Şöyle bir geçelim. Şuraya bir yatalım. Alttan da birisi geliyor. Tipe bak. <laughs> Benim biri var. Biri varmış. Okey. Şuralardan adam gelmesi lazım. Gelmiyor bir türlü ya. Hadi yavrum. O ne lan? Düşman varmış. Radara odaklanınca tabi bazen böyle kaçırabiliyorum adamları. Vuramadık seni. Hangi delikten çıkacaksın? Bak başka delikten çıktı. Neyse şöyle bir kaçalım. Bir rahata erelim şöyle. Alttan mı geleceksiniz? Soldan mı? Sağdan mı? Kim sıkıyor? Ne oluyor ya? Heh. Geldi. Tekrar oraya bir yakınlaşalım. Birileri var burada. Okey. Arka tarafa geçmişler. Her an şuraya biri gelebilir derken geldi bile. Alttan gidiyor. Sana bir yanaşayım ben. Yanıma da biri çıkıyor. Çok güzel. Ulan iki kişi bunlar. Tipe bak. <laughs> Oo, güzel bir şey geldi. Şöyle yapalım. Adamların bir yerini öğrenelim. Aslında şuraya atayım, açık alanda kalsın. Birazdan da bizim makinalıyı kullanacağım. Güzel yakaladım derken uçağım öldürmüş onu. Çok iyi. Çok iyi. Şu ileridekini bir yakalayabilirsek diyeceğim. Lan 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 lan.
Lan lan. <laughs> Bir tane daha varmış. Neyse. Hemen şöyle yapalım. Bizim devi alalım bakalım neler yapacağız. Bu armorlu bir karakter olacak. Şöyle yatmam lazım onu alabilmek için. Hadi bırak şunu. Geliyor. Uçağım da beni bir yandan koruyor. Çok güzel. Şöyle şunu alalım. Güzel. Ulan. Ulan öldürecek namussuzlar bizi. Tepede biri var. Hepsi bana oynayacak şimdi. Adım gibi biliyorum. Hemen gitmem lazım ama şuraya. Hala kaşınıyorsun. Şuraya gireceğim diyorum. Bekle. Heh. Geber. Arkamıza, sağımıza, solumuza, her yere bir bakalım. O neydi? Korktum lan ben. Bizim adammış herhalde. Okey. Onlar bu taraftan gelecek. Bu tarafta hiç adam yok. Allah! Şunu öldüreceğim ama hadi. Diğer arkadaşlarım nerede? Bayağı eleman var. Ne haber kanka? Aşağıya inmem lazım. Aşağıda biri var ama kaçtı mı? Kaçırdık onu ya. Biz gidene kadar o çoktan kaçtı. Şu yukarı çıkmaya çalışacağım. Bak biri de var orada. Tırman şuraya. Buraya çıktım mı zaten ayvayı yediniz arkadaş. Şöyle sağa sola iyice bakalım. Ne yapıyorsunuz iki kişi orada? <laughs> Tiplere bak. Acıdım lan. Üzüldüm. Nereden sıkıyor? Alttan sıkıyormuş. Okey. Oğlum nerede? Kaçtılar ya. Ha, tipe bak. Bunu vuramayız. Biraz zorlanırız. Şöyle yapalım. İlerleyelim. Bak. Nereden sıktın? Şunu bir avlayalım. Bu arada bir şeyler oluyor ekrana. Ne oluyor? Patlayacak mı? Bir şey olacak. Patlayacak galiba. Şuradakini unutalım ya. A'da adamlar var. Buraya mı geliyorsunuz? Dur ben de sizin yanınıza geliyorum. Tiplere bak. Korkudan <laughs> göt göte girmişler arkadaşlar. Nerede oğlum bunlar? Bomba falan atıyorlar bak. İbnelere bak. Öldürmeyin lan beni, dur. Daha eğlencesini tam alamadık. Çıkmıyorsunuz ki meydana adam gibi. Şuradan gelecekler. Hemen gidelim oraya. Şöyle. Şunu vuralım. Diğeri nerede kanki? Aha. Alttan da biri sıkıyor. Şunu vuralım. Hadi ama ya, geç biraz başlıyor taramaya. Alttan da gelebilir. Şöyle devam edeceğim.
Tiplere bak arkadaş. <laughs> Tiplere bak, gariplerimi öldüremiyorlar ya. Nasıl uyuz oluyorlar. Şuralara iyice bir bakayım ben. Şuraya gelecek yine. Orada da elemanlar var. Şöyle şuraya gireceğim. Tipe bak. Geldim yavrum, buradayım, sen nereye bakıyorsun ya? Al. Çıksana, yemedi değil mi çıkmak? Arkadaş bunlar beni avlayacak. Bak cam falan kırıldı iyice. Şöyle devam edeceğim. Çok geç ateş ediyor ya. Benim güzel bir nokta almam lazım şu an. Abi <laughs> kaçıyor hepsi. Avlayalım şunu bir. Başka var mı? Yok. Diğerleri nerede? Ne oluyor arkadaş? Bir sürü mermi boşalıyor abi. Adamlara var ya. Gulyabani gibi musallat oldum. Buraya atlayacağım. Bir avlayalım. Aha geldim. Nereye kaçacaksın şimdi? Kaçamadın. Şurada biri vardı daha demin. Nereye gitti? Ha. Şunu bir avlayalım. Ulan öldürecekler beni. <laughs> Nereden sıkıyor? Tamam gel. Arkadaş vallahi avlayacaklar beni ha. Şöyle çıkmam lazım şuraya. Arkadan da biri geliyor. Allah! <laughs> Sonunda vurdular ya. Allah kahretsin. Neyse sıkıntı yok. Hemen şöyle şarjör değişelim. Belki yine alabilirim. Allah, orası biraz kalabalıkmış. Hemen şöyle soldan. Lan alıştık da böyle kabak gibi meydana çıkıp rahat rahat vurmaya. O tepede ne yapıyor? Şunu bir vuralım. Şöyle bir geçelim. Şurada biri vardı. Kaçtı o ama. Nereye kaçtı? Lan niye ölmüyorsun? Heh. Şuraya bir neydi atacağım. Başka var mı burada? Yok. Okey. Hemen şöyle. O ne lan? Aa, bunu hala alabiliyorum. Gel. Gel. Mermisi sınırlı ama ya. Tüh. Tüh, mermisi sınırlı. Hadi neredesiniz? Alt kattasınız. Bunu vuralım. Bak şurada da biri var. Göstereceğim mi? Göstermeyeceğim değil mi korkudan? Tamam. Bu da biraz geç ateş ediyor. Endişe yaptırdı bana. Şuraya yatamayız değil mi? Yok. Şöyle yapalım. En iyisi biz bu B'yi alalım.
Çok kişi. <laughs> Çok enteresan bir maç oldu ya. Adamlara resmen gulyabani gibi yapıştım ama onlar da bundan avantaj sağladı. Kazandılar maçı. Tiplere bak ya. <laughs> Çok enteresan oldu. Böyle bir maç beklemiyordum ben açıkçası bu haritada. Bak ne güzel yakalamışım burada değil mi? Tipe bak. <laughs> Neyse. Tamam. 3 kere ölmüşüm, 52 kere vurmuşum. Normal tabii. Tank gibi gittik anasını satayım oraya. İlk maç ilk başladığımda da ölmeseydim iyiydi ya. Hiç ölmemiş olsam daha güzel olurdu da neyse. Tamam, bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.